Merhaba, e, günaydın. Bunu sabah saatinde çekiyorum. Uzun bir süre oldu. E, video çekemedim. E, tatile gitmiştim. E, biraz da çocuklarla vakit geçirmem gerekiyordu. E, anca şimdi fırsat bulabiliyorum. E, bugünkü konum, daha doğrusu notlarımdan e, aldığım notları video olarak çekiyorum açıkçası. Yani kendi notlarım, bir sürü defterlerim var. Onlar birazcık da daha önceden dediğim gibi özet e, şeklinde. Bazılarında kalıcı olması ya da kendim faydalı olduğunu düşündüğüm için e, video çekmeye uygun buluyorum. E, bazı şeyleri çok zorlamamak gerektiğini düşünüyorum. E, onu bayağı bir e, not almışım. Çünkü bir şey için uğraştınız, olmadıysa artık bir yerde bırakmanız gerekiyor. Hani illaki olacak diye, hani bu azim demek değil. Olmuyorsa vardır bir sebebi. Belki bizim için hayırlı değildir. Ya da bize uygun değildir. Hani inanıyorsanız hayırlı değildir. İnanmıyorsanız e, uygun değildir. Ama bir şekilde ondan vazgeçmeniz de gerekiyor. Yani bu acıyı olmadığını kabul edip başka bir yola yönünü çevirmen gerekiyor. Eğer çevirmezsen orada sıkışıp kalıyorsun. Yani yıllarca olmuyor, olmuyor. Belki sonunda hiç olmuyor. Onun için e, orada kalmamak gerektiğini düşünüyorum. Oradan çıkıp farklı bir duruma, belki daha iyiye, belki daha kötüye ama tabii bu seçimi yapmamız gerekiyor. Çünkü öbür türlü sabit noktada kaldığımız için herhangi bir şey de kazanmış olmuyoruz aslında. Çünkü olmayacaksa da gerçekten bazen olmuyor. Zorlamamak gerekiyor. O zaman kendini bırakman gerekiyor. Ve su akar yolunu buluyor aslında. Ha, tabii bu kadar bunları ha, belki çok havada kalabilir. Hatta ben de bazen birilerini dinlerken ha, çok diyorum ki ay ne kadar havadan konuşuyorlar, çok üstten konuşuyorlar falan, hani işte öyle kolay mı hani falan da <laughs> diye denilebilir. Ya inanın ben tabii bu hani aşamaya kolay gelmedim yani. Benim de çok zorladığım şeyler oldu. Çok üstüne düştüğüm şeyler oldu. Bırakamadığım şeyler oldu. Hala da belki vardır. Yani var hani bilmediğim, e, bağımlılık olan ya da ne bileyim ben yapmaya çalıştığım, zorladığım ama bir farkında olarak da dediğim gibi hani olmuyorsa da ya gidemiyorsun, tamam gitme. Yani demek ki gitmemen gerekiyor. Yani bunu öğrendim aslında. Faydalı oldu. Hem üzülmemiş oluyorum. Hem yeni şeylere fırsat vermiş oluyorum. İyi bir alışkanlık olduğunu düşünüyorum. Ha, elimizden geleni yapalım. Sonrasını bırakalım yani. Yapacak başka bir şey yok. Ee, bazı problemlerin de mesela çözümü yoktur. Yani isteseniz de çözemiyorsunuz. Ee, özellikle ailevi problemler, kişilerle olan problemler. Çünkü kimse değişmiyor. E, sen de değişmiyorsun. Ee, yani orada kurtarıcı olup işte ben bunu çözerim, ben bunu yaparım e, ya da işte ben yaparsam olur. Yok, olmuyor yani, yapamazsın. Ee, onun için kendini boş boşuna yorma. Ya, yo, ben kendime de diyorum <laughs> kendini boş boşuna yorma. Çünkü Zamanla oturuyor her şey. E, tabii sabretmek gerekiyor. Kolay bir şey değil. Ben de tez canlı bir insanım. Ama sabretmek gerekiyor. Bazen su akar yolunu buluyor. Belli bir şey için, bir şeyin geçmesi için zaman geçmesi gerekiyor. Yani illa zaman geçmesi gerekiyor. O zamanla taşlar yerine anca oturabiliyor. Yani siz o gün hani iki yıllık şeyi bir ayda yapamıyorsunuz. Ee, bunları söylemek istedim. Yani dediğim gibi bazen böyle hani olmayan şeyleriniz vardır. Eğer bir şeyler olmuyorsa vardır bir sebebi. Ee, canınızı sıkmayın. Zamanı bırakın. Yani dediğim gibi benim de yapabildiklerim de var, yapamadıklarım da var. Ama hayat devam ediyor. Güzellikleri görerekten yaşamaya devam edelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.